Bugünkü A K P iktidarı üçlü koalisyonun ürünüdür. Üçlü koalisyon sayesinde gelinmiştir bu iktidara. Efendim, bugün iktidara gelenler ülkemiz ekonomik olarak zenginleşti ve gelişti iddiasındalar. Evet, doğrudur. Türkiye bunların iktidarı döneminde borçlarını ikiye katladı. Yeni borçlar aldı. Bütün ekonomik kuruluşlarımız satıldı. Telekom elden gitti. Tüpraş gitti. Demir-Çelik gitti. Marinalarımız satıldı. Topraklarımız satıldı. Şimdi araziler satılıyor. İstanbul'un ortasında kalan üç beş parça arazileri de satmaya çalışıyorlar. Gelen paralar nereye gitti? Ülkemize bununla birlikte çok ciddi sıcak para girdi. Ama bu giren sıcak para milletimizin fakirinin, fukarasının, yoksulunun, dar gelirlisinin, asgari ücretlinin, emeklinin, dulun, yetimin, şehit ailesinin cebini ısıtmadı. Maliye Bakanının oğlunun, iktidarda olanların yakınlarının cebini ısıttı. Ve öbür taraftan birisi çıkıyor, sen sultan mısın, sen padişah mısın, sen kral mısın da senin adına af oluyor. Rahşan adına af. Yani dünyada duyulmamış bir şey. Sultanlık mı geri gelmişti? Krallık mı geri gelmişti? Sadece ülkücü gençler hariç diğerleri af kapsamına girdi. Ve Rahşan affı uygulandı. Sonra çıktı o aftan birisi yetmiş saatte yedi tane masum vatandaşımızı pompalı tüfekle öldürdü. Kafasını parçalayarak öldürüyor hem de. Niye yaptım deyince zevk için yaptım diyor. Zevk alıyorum diyor. Geri girecek, yine aftan çıkacak. Öyle mi? otuz üç tane erimizi kurşuna diziyor.
İdam filan olmuyor. Ondan sonra tabii eve dönüş yasası, pişmanlık yasası, ovaya dönme filan diye işte kurtulacaklar. Düz ovaya gelecekler. Sanki biz dedik onlara dağa tırman diye. İki buçuk üç yaşındaki çocuğun ırzına geçiyor, boğup kör kuyuya atıyor. Şimdi empati yapalım da Allah korusun herkes onun babası anası yerine kendisini koysun bakayım. Bu nasıl adalettir? Bu nasıl hukuktur? Bu nasıl vicdandır? Evet, kısasta hayat vardır. Ne kadar ceza, ne kadar suç o kadar ceza. Evet, Büyük Birlik iktidarında bu tipler için idam getirilecektir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin öncelikle ve derhal Avrupa Birliği sürecini durdurması ve Avrupa Birliği'nin Birliği'ne hayır demesi gerekir. İşte getireceğimiz iktidar önce bunu yapacak. Çünkü Avrupa Birliği artık Türkiye için bir tehdit haline gelmiştir. Bizim Avrupa Birliği'ne ihtiyacımız yok. Avrupa Birliği'nin bize ihtiyacı var. Asya'daki doğal gaz kaynaklarını ve enerji kaynaklarını Avrupa'ya taşıyabilmek için Türkiye'ye mecburlar ve Türkiye'ye mahkumlar. Büyük Orta Doğu Projesi adıyla çıkan kavga da bu, budur. İran'a yapılmak istenen müdahale de budur. Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye sırf milleti kandırmak için, yeni bir şey yaptıklarını göstermek için arka kapıdan Gümrük Birliği'ne soktular bizi. Gümrük Birliği dolayısıyla yüz milyar doların üstünde zararımız oldu. Bunu devletin kendi istatistiklerinde ifade ediyorlar. Onun için Büyük Birlik iktidara gelecek ve derhal Gümrük Birliği'ni askıya alacak, kendi çevresindeki komşularıyla sorunlarını çözüp çok yönlü, çok odaklı, çok unsurlu, helezonik bir dış politika anlayışıyla ekonomik yeni işbirlikleri kurarak Türkiye kendi önünü kendisi açacaktır. Bunun için de gücü vardır, bunun için tecrübesi vardır, bunun için tarihi derinliği vardır.
Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Listelerimizi okumaya devam ediyoruz. Rizeli iş adamlarından kuyumcu Armağan Erdoğan ve beraberi kolları başkanı da yine rozet e, takmak üzere aramıza davet ediyoruz. A K P Güngören Eski Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Arslan Beyefendi'yi de buraya davet ediyoruz. Türkiye'de ne? Türkiye'de Tufan. Türkiye'de Tufan Gazetesi İstanbul T V Genel Koordinatörü Aslan Baykara.